Güzel yap.
Buradaki ziyaretçiler buraya geldiğinde toplamda yüz altmış üç bin kişi burayı ziyaret etti. Bunun bin beş yüz kadarı yurt dışından gelen misafirler, dünyanın her yerinden misafir geldi, Peru dahil. Birçok kişiye hizmet verdik. Buraya gelen ziyaretçiler, biz Alaaddin Tepesi'ndeki Sultanlar Türbesi'ni biliyoruz. Orada sultanlarımızın naaşları olduğunu da biliyoruz. Burada naaşları olan sultanlardan, yani haberimiz olmayan sultanları da görmüş oluyorlar bu çalışmayla. Çünkü yüzde doksan benzerlikle karşımızda duruyorlar. Alaaddin Tepesi'ni ziyaret etmiş, e, ziyaret etmiş olan ziyaretçiler buraya geldikleri zaman kendileriyle karşılaşıyorlar ya da buraya geldikleri zaman onları gör-, görüp gidip kabirlerini de ziyaret ediyorlar. Dolayısıyla Alaaddin Camii'ni de ziyaret etmiş oluyorlar. E, buraya geldiklerinde karşılarında onları görünce heyecanlanıyorlar. Çalışmayı çok enteresan buluyorlar. Kullandıkları malzeme aynı zamanda, ben bahsetmeyi unuttum. D N A analizlerinde ten rengi, göz rengi ve saç renkleri de belirlenebiliyor. Bunun dışında rahatsızlıkları ve ölüm nedenleri. Bunların hepsi belirlenebiliyor. Ve bu veriler ışığında yapılıyor yeniden yüzlendirme çalışması aslında. Biz nasıl göründüklerini görmüş oluyoruz. Yani saçının rengi nasıldı, duruşu nasıldı, boyu ne kadardı, gru-, e, kas yapısı nasıldı? Yani baktığımız zaman o yüzyılın insanlarına göre gayet heybetliler aslında. Ama alt deri rengi, üst deri rengine kadar belirlenebilmiş olan unsurlar var. Dolayısıyla yüzde doksan benzerlikle ölmeden önceki son halleri nasılsa, yani o yaşlarında nasıl görünüyorlarsa o hallerine bakıyoruz. Dolayısıyla da her biri farklı yaşında aslında şu anda gördüğümüz. yirmi bir yaşında olan var, seksen üç yaşında olan var, sekiz yaşında olan var, kırk yedi yaşında olan var. Her birini farklı yaşlarda görüyoruz.